Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Assassin, Assassin's Creed Ezio Collection'ın ikinci oyunu olan Assassin's Creed Brotherhood'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde hatırlayacaksınız, kardeşlik sonunda resmiyet kazanmıştı. Christina ile, yani Floransa'daki sevgilimizle son görevimizi yapmıştık. Başkasıyla evleneceğini öğrenmiştik ve orada bırakmıştık onu. Ve sonrasında da Brutus'a ait olan, Sezar'ın suikastçısı Brutus'a ait olan zırhı almıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım Vatikan'da bizi neler bekliyor. Bu arada başlamadan kanala abone olup beğenmeyi unutmuyoruz. Hadi kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Kardinaller hiç yolunuzu bozmayın. Dümdüz gidin. Benim canımı sıkmayın. Düz gidin. Bak abi yamuluyorsun bak, görüyorum. Ah be kardinal ya. Tavaf mı ediyoruz burayı?
Buongiorno.
Bu tarafa giden halktan bir kesim yok mu acaba? Yok. Çok güzel. Böyle biz böyle dönelim. Girdik ve çıktık yani. Köprüden girdik ve çıktık. Çok güzel. Şimdi sizin yanınıza geleyim. Abicim ortayı bir açıver. Sana zahmet. Vatikan düz gidiyor. Yolunuzdan sapmayın. Hristiyanlığın evi dediğiniz Vatikan düz yoldan gideceksin. Yolundan ne sapıyorsun? Yani şöyle düz devam et. yüz metre sonra sola dönün. Dinlemiyor arkadaş ya. Dinlemiyor ya. Arkadaş sen niye böylesin ya? Hah. Abi neler yapıyorsunuz? Dönün geri ya. Ben buradan turlarım abi. Yok, görmediniz beni. Ya görmediniz ya. Bak burası bir... Ya istiyorsun ki dayak yemek. Değil mi? Geleceğim. Vay arkadaş. Şeyi de geldi ya. Şey de geldi. Nasıl ama? Detektif diyor. Ha. Daha bismillah ya.
Güzel güvercin ötüyor ya.
Peasants are not allowed.
Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Sen bir de dur. İnşallah ok alırız. İnsan bir ok verir ya.
I want to see the Pope! His Holiness waits for you at the top of the castel in his apartments.
Papa'yı görmek istiyorum. Bu Haşmetleri tepede ya en yukarı, kalenin en yukarısında sizi bekliyor zaten.
Get out of my way!
Çekil yolumdan. Şimdi bu sefer buradan gideceğim. Abi ben bu oku seçtikçe bu ok o da aşağı uçtu değil mi? Buradan gidelim. Oo, abiler varmış orada. Hiç bulaşmadan onlara. Şöyle. Orada da varmış. Orada da varmış. Hah, sen öyle döndün. Çok güzel. Biz de böyle atlaya zıplaya. Gelsene gel. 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 Gel gel. Gel oğlum. Korkma. Oğlum sanırsın yüz metrenin şeyden düştün ya.
Heh.
I don't understand. I ordered a fresh batch of La Cantarella last night.
Anlamıyorum.
I am terribly sorry, mia signora, but the Pope has taken it all.
La Catarella'da son emri vermiştim. Çok üzgünüm neydim.
Where is the Pope?
He meets with Cesare.
Şimdi Papa nerede?
Strange.
Cesare ile buluştu.
He did not tell me Cesare had returned.
İlginç. Cesare'nin döndüğünden kimse söylemedi bana. Cesare döndüğünü söylemedi bana.
That woman gives me so much trouble. Why didn't I stay in the stables? What a family this Pope has.
Hı. Kadın çok bela bir şey ya. Neden ki uzak tutmuyorlar bunu buradan? Ama bu benim fazla basmamdan kaynaklı arkadaşlar. Oyunla alakası yok yani. Oyuna suç bulmayayım bu sefer. Bu da benim hatam. Ezio bir şey söyleyeceğim ama. Ha. Ya abi oradaki yer için dönüyoruz dönüyoruz ya. Hakikaten. Hayır ben şimdi kafayı çıkartacağım. Ben de sizi çıkartabiliyorum ya. Oo abi sana ne yapmışlar ya? Vay vay vay. Abi acı çekiyor.
Duvara bu kafamı değersem belki görmez. Ya, o. Görmemen gerekiyordu. Sus, sus, sus. Oo. Ya niye işi zorlaştırıyorsun ya? Şimdi o görecek. Hı.
What has happened here?
I do not know what you mean.
Ne oldu burada?
My funds, my troops, gone!
Ne olduğunu bilmiyor musun?
Financial difficulties strike all of us, even those with an army.
Silahlarım, zaferim, her şey gitti.
You intend to give me money?
Ha.
No, I do not.
Ekonomik zorluklardan dolayı.
Then I will use the Piece of Eden to get what I want.
Hayır, ben değil. O zaman ben de Piece of Eden'ı istediğim gibi kullanabilirim.
Your help is not necessary.
That has been made abundantly clear to me.
Yardımın gereksiz.
Are you aware that the Baron de Valois is dead?
Baron de Valois'un öldüğünden farkındasın, öldüğünün farkındasın değil
No. Did you?
What reason could I possibly have to kill him?
mi?
Was he plotting against me with my brilliant, treacherous Captain General?
Hangi sebep onu seni öldürmeme,
I do not have to stand for this.
ha, hangi sebeple onu öldürebilmiş olabilirim ki?
The assassins murdered him.
Why did you not stop them?
Onu assassin öldürdü. Niye onları durdurmadın?
As if I could! It was not my decision to attack Monteriggioni. It was yours! It is high time you took responsibilities for your actions.
Yapamazdım. Benim kararım değildi villaya saldırmak.
My accomplishments, despite the constant interference of failures like you!
Yaptığın sorumlulukların bedelini ö- bedelini ödemelisin.
You are not going anywhere.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
I have the peace of Eden.
Piece of Eden bende.
Get out of my way, old man.
Çekil yolumdan yaşlı herif.
I gave you everything, and yet it's never enough.
Sana her şeyi verdim. Ve hiçbir zaman yetmedi mi?
Cesare! He intends to poison you!
Cesare seni zehirlemek istiyordu.
You would not listen to reason.
Father, do you not see?
Sebebini dinlemeyeceksin baba. Görmüyor musun?
I control all of this.
Her şeyi ben kontrol ediyorum.
If I want to live, I live.
İstersem, eğer yaşamak istersem yaşarım.
If I want to take, I take.
Eğer almak istersem alırım.
If I want you to die, you die!
Eğer ölmeni istersem ölürsün.
Where is the Piece of Eden?
Stop!
Piece of Eden nerede?
I know where it is!
Dur.
And you did not tell me he had taken it?
Nerede olduğunu biliyorum.
Cesare, it's me, your queen.
Onun aldığını niye söylemedin bana?
You are my sister, nothing more.
Cesare benim, kraliçen. Sen benim kız kardeşimsin. Daha fazlası değil.
Where is it?
Nerede o?
You never loved me?
Beni hiç sevmedin mi?
Where is the apple?
Elma nerede?
Tell me!
Söylesene.
Tell me!
Söyle. Papa böylece öldü.
All right, Cesare. I am coming through that window.
Tamamdır Cesare.
I want the apple!
Şimdi peşinden geliyorum. Yaklama kadın.
Am I hurting you? Give me the apple!
Ha, seni incitiyor muyum?
It's mine, not yours! I want the
Ya öldürmeyecektim de geber.
apple!
<laughs> Çok da umurumda değil yani. Ay Lucretia.
Am I hurting you?
Yemin ediyorum.
Smart decision, little sister.
Kafa ütülüyor ya resmen.
Requiescat in pace.
Huzur içinde.
I know.
Şerefsizin nereye gittiğini biliyorum.
I know where that bastard is going. San Pietro.
San Pietro'ya.
The pavilion in the courtyard.
Pavilyon ne demek arkadaşlar unuttum ama yakınında.
Thank you.
Senin yakınında. <laughs> Nerede ha? Ya geldiğimiz yolda. Hop. Siktir.
Assassino!
Assassin.
Cazzo.
I will come for you later.
Senin, senin, sen, seninle sonra ilgileneceğim. Çok mantıklı. Harika. Ya. Mantık aktı oyunda. Çok yolumda, yolumda duruyordun yani. Şimdi alalım arkadaşlar. Eli boş gitmeyelim. Sözleri kaçıyor. Beni de üç kişi gördü ne hikmetse. Gördüğün gibi gidersin. Nasıl ya? Her neyse. Ya fırsat yiyoruz. Piece of Eden'ın peşinden. Oo.
You are a dead man!
Vurdurtmam. Allah senin belanı vermesin. Oğlum koşmuyorum resmen. Zeybek oynayacağım şimdi. Oğlum gelmeyin lan peşimden. Geleceğiniz mi? Gelin lan. Ha, hanginiz geliyor? Ha yetti mi? Anasını satayım. Burada. Bak vallahi burada. Alabilir miyim onu? Hı.
You!
Sen bunu mu
Looking for this.
It ends now, assassino!
arıyordun?
My sword will take your life.
Şimdi sona erecek assassin. Kılıcım canını alacak.
Guard!
Askerler. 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 Nereden geliyorsun? Oy maşallah. Bana siz... Ben. Oğlum bana nereye gideceğim söylenmedi. Ama şaka maka elime güzel yere saklamış.
Hurry, I'm losing it! There! Get There he is! I see him! Go!
Vurmasaydın iyiydi. Sen dur bakayım. Heh, hadi şimdi yiyin birbirinizi. Arkadaş. Bak. Oo kardeşim. Şu arkadakileri saldır bakayım. Hadi. Oğlum ben tüyeceğim ama yol yol kal yol nereye gitti? Heh, burası. Tamam.
Stop running! Your fate is
Running mi? Bak bana vurma oğlum. Oo, hepiniz burada mısınız?
Go. Just go. Right here we. Whatever this is about, leave me out of it, please!
Sen benimle uğraşsana. Git arkadakilerini aç, şey yap bakayım, mücadeleni ver bakayım.
Where did he?
Siz öldür. Hadi. Arkadaki, arkadan gelenler var. Hadi kardeşim. Aa, öldü bunlar lan. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık finale, finale bir kala diyebiliriz belki de. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.